Kışın Türkiye'nin Davos'u, yazın Niagara Şelalesi. Kayseri Yahyalı'dayız. Gelenlerin karpuz çatlatan dediği Kapuzbaşı Şelalesi'ndeyiz. Kar suların erimesiyle kayaların ortasından çağlayan bir kristal. Kayseri Yahyalı Kapuzbaşı Şelalesi'ndeyiz. Bir yanımızda Sayın Kaymakamımız, bir yanımızda Sayın Belediye Başkanımız var. Efendim misafirlerimiz, konuklarımız e, geliyorlar. Yoğun herhalde e, Türkiye'de aranan bir turizm. Sayın Kaymakamım ne diyeceksiniz?
Efendim on iki ay boyunca yaz kış hiç fark etmez yerli yabancı turistleri burada ağırlarız. Geçen hafta Berlin'den Alman turistler buradaydı. Bunu ifade edelim. Gerçekten görülmeye değer. Ülkemizin en güzel köşelerinden bir tanesi. Şelaleler diyarı olarak bilinir Yahyalı ilçemiz. Birçok şelalesi var ama en meşhur tabii dünyanın en büyük ikinci şelalesi olarak bilinen Kapuzbaşı Şelaleleri. Arkamızda gördüğümüz şelale Kapuzbaşı'nın Elif Şelalesi. Bir de takım şelaleleri var. Totalde yedi şelaleden oluşur burası. üç yüzün üzerinde yatak kapasitesiyle, yolunun gerçekten Avrupa standartlarıyla asfalt yoluyla Kayseri'mize çok da uzak mesafede olmadığını düşünüyorum. E, vatandaşlarımızı buraya bekliyoruz.
Evet. Gelenlerin bir daha gelmek istediği, gelmeyip de görenlerin mutlaka görmek istediği bir yer ve Sayın Kaymakamım da altını çizdi. Yollarımız çok güzel dedi. Bu yolların da inşasını sağlayan mülki idare var. Efendim.
Ben gönülden teşekkür ediyorum. Yeryüzü cenneti diye tabir ettiğimiz Kapuzbaşı Şelalemiz yol konforuyla da gerçekten bundan sonra gelen misafirlerimizi ağırlamış olacağız. Evet, özellikle yollarımızda ve Kapuzbaşı Şelalemizde e, Sayın Valimizin soy ismi Çiçek, çiçekler açtı diyoruz. Gönülden kendilerine teşekkürümüz var. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımıza da tabii bu, e, bu vesileyle teşekkürümüzü ona da iletmemiz lazım. Hem Sayın Valimizin hem de Büyükşehir Belediye Başkanımızın yardımlaşmasıyla yaklaşık yirmi dört milyon T L'lik bir B S K dediğimiz sıcak asfaltı buraya kazandırdılar. Gerçekten e, bölge turizmi için çok çok bura önemli. İfade ettiği gibi Sayın Kaymakamımızın Niagara Şelalesi'nden sonra burası dünyanın ikinci şelalesi. Ben her zaman altını çizerek söylüyorum. Dünyanın yedi harikası var. Sekizinci harikası Kapuzbaşı Şelalesi diye düşünüyorum.
Evet. Türkiye'de birçok yerde şelale var fakat içilebilirlik derecesi çok yüksek değil. Ama burada hem iyon kalitesi olarak, kayaya çarpan, yüksekten çarpan iyon kalitesi olarak hem de suyun tadı lezzeti olarak içilebilir seviyede olması da ayrı bir özellik Sayın.
Kesinlikle. Şöyle arz edeyim, belki doktorlarımızın e, tavsiye edeceği e, bir e, güzelliği hemen arz etmek istiyorum. Sağlık turizmine de hitap edebilecek burası. Birazdan e, göreceğiz orayı. Yüksekten e, akan su zerrecikleri toz halinde. Tabii astım hastası olan hastalarımızı da tedavi amaçlı doktorlarımızın önerdiğini e, duymanın da doğrusu sevincini yaşıyorum. Belki biraz daha araştırmaya muhtaç konu ama bir hekim e, değilim ama hekimlerimizin tavsiye ettiğini duyunca sağlık turizmine de hitap edeceği yönünde e, çabalarımız olacak e, mülki amirimizle birlikte.
Evet.
E, sadece suyuyla değil aslında buradaki e, kayalık yapısıyla da ekstrem sporlarına çok uygun. Burada sporda yapılıyor mu Sayın Kaymakamım?
Efendim, yol boyunca zaten zaman tırmağını gördünüz. Burada Rafting Federasyonu'nun belirlemiş olduğu parkurlar var. Rafting yapılır bölgemizde. Bölgemizde ayrıca kar tünelleri bulunur. Doğa severlerin, yine yürüyüş severlerin, trekking yapanların ayrıca parkurları bulunmaktadır. Henüz burada bir spor yapma imkanı olmadı. Belki o da alternatif olarak düşünülebilir ama burası birinci derece doğal koruma alanı, sit alanı. Dolayısıyla burayı korumaya, gelecek nesillere aktarmaya ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Evet. Emekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Evet, görmek isteyenlerin bir daha görmek isteyeceği, görmek istemeyenlerin uzaktan görüp de mutlaka görmesi gereken bir yer Kapuzbaşı Şelalesi. Kayseri Yahyalı'ya çok yakın, elmasıyla, madeniyle, halısıyla ünlü Yahyalı'yı bir de şelaleleriyle görün.